İcra edilen arazi tarama faaliyeti esnasında mağara içerisinden ele geçirilen malzemeleri arz ediyorum. 53 adet AK-47 ve M16A4 piyade tüfeği, 1 adet geri tepmesiz top, 5 adet Doçka uçak savar, 9 adet çeşitli çap ve ebatta keskin nişancı silahı ve 29 adet bastırıcı, 1 adet M79 tank savar silahı ve 6 adet mühimmatı, 1 adet lav, 7 adet tel güdümlü konkurs tank savar silahı, 5 adet AT-4 tank savar silahı, 6 adet SA-7 hava savunma füzesi, 1 adet 82 mm'lik havan ve 14 adet mühimmatı, 3 adet 60 mm'lik havan ve 9 adet mühimmatı, 2 adet 107 mm'lik Katyusha silahı ve 7 adet mühimmatı, 3 adet 40 mm'lik altılı bomba atar, 2 adet tekli bomba atar ve 66 adet 40 mm'lik bomba atar mühimmatı, 1 adet M1, 6 adet Kanas keskin nişancı tüfeği ve 46 adet şarjör, 2 adet av tüfeği ve 31 adet mühimmatı, 1 adet Uzi makinalı tabanca, 10 adet RPG-7 roket atar, 5 adet Pixie hafif makinalı tüfek ve 4 adet yedek namlusu, 302 adet şarjör, 54 adet anti personel ve 67 adet anti tank roket mühimmatı ve 127 adet sevk fişeği, 10.500 adet Doçka uçaksavar ve hafif silah mühimmatı, 26 adet taarruz tipi, 29 adet savunma tipi el bombası, 43 adet sis el bombası, 77 adet anti personel mayını, kullanıma hazır 100 kilogram el yapımı patlayıcı, pil blokları ve güç üniteleri, 2 adet teleskop, 17 adet silahüstü optik nişangah, 8 adet silahüstü termal ve 3 adet silahüstü gece görüş dürbünü, 5 adet lazer mesafe ölçer, 1 adet Garmin GPS, 6 adet Yaesu araç telsizi ve antenleri, 33 adet Yaesu el telsizi, 6 adet ses kayıt cihazı, 1 adet DJI Mavic 3T drone, 2 adet kullanılmaz durumda DJI Phantom 4 drone, 3 takım maket uçak kanadı, 3 adet fotoğraf makinesi, 1 adet kamera ve 9 adet tripod, 7 adet Testlink, 1 adet projeksiyon cihazı ve 10 adet modem, 6 adet farklı cins ve ebatta medya anteni, 2 adet termal PTZ kamera, 3 adet dom PTZ kamera, 4 adet IP kamera, 11 adet farklı cinslerde çubuk kamera, dikiz aynası özelliği olan 4 adet izleme ünitesi, 4 adet kamera sistemlerinde kullanılan kayıt cihazı, 5 adet mağara koridorlarında ve mazgal içerisinden dinleme yaptıkları mikrofon sistemi, 3 adet mikrofon, 2 adet kulaklık ve 3 adet hoparlör. Mağara içerisinde elektrik üretmek için kullanılan 5 adet el dinamosu, mağara içerisinde odalar arası haberleşmek için kullanılan 14 adet telefon ve 4 adet santral, 4 adet yazıcı, 5 adet güç kaynağı, 4 adet ekran ve 3 adet klavye, 39 adet termal şemsiye, 11 adet kar şemsiyesi.